Merhaba arkadaşlar, Mevzu Oyun'dan ben Serhat. Bugün sizlerle Futbol Star 2016 World Legend, yani size bir oyuncu veriyor ve onu geliştirmenizi istiyor. Benimkinin adını Mevzu Oyun yaptım ve Türkiye yaptım. Yani ne olacaktı başka? Tamam. Şimdi maçımız var. Nijerya ile var, Danimarka ile var ve Japonya ile var. Play. Evet, maça başladık. Gol attık arkadaşlar. 1-0 öne geçtik. 2-0 olabilir mi? Gol! 2-0 yaptık arkadaşlar. Asist yaptım ben de. 3-0 oldu. Buradan atabilir miyim? Hiç fikrim. Hayır. Hayır. Olamaz. Kaçtı. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıdayız. Şuna bir pas atayım. Yakalar inşallah. Gol! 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 Çok güzel bir gol. İkinci asistimi yaptım. 4-0 oldu. Şimdi bu sefer atacağım. Ya adamın kafasına çarptı ya. Mevzu oyun. Hadi. Aha, 4-0 yendik. Evet. 2 asist yapmışım. Bir pas atmışım. 5.9 almışım oyun puanı. İyi. Şimdi bir maça daha gidelim. Türkiye 4-0 kazandı. Bir maçta. He. Antrenman yapalım diyor. Birinciden başlayalım. He, enerjimiz yokmuş. Alalım bir tane. Allah Allah. Çok mu şey? Şimdi ne diyor? Ben buradan bir tane... Ne yapıyor lan bu? Ne yaptı ya bu? Ben vurdum. Sonra vurmak istemedi herhalde. Gol. Çok güzel attım. Boş kaleye de güzel atarım yani. Ayıp söylemesi. Başka. Bunlar neymiş? Ne? He, ben bakmadım ki toplara. Tekrar girelim. Eşleşmeleri bulacağız. Ya yapma ya, ne karıştırıyorsun? Ben nasıl bulayım bunları? Aa, buldum valla. Bir tane bulsak yetiyor mu ya? Ha, geliştirelim. Fotoğraf makinesini bulalım.
Oha. Yes. Neyse, tracking açtık. Trick. Grupta üçüncüyüz ama olsun. Bakalım burada neler varmış. Bizim 27 altınımız var. Alabiliyoruz buradan yani market. Bakalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani oynamanızı. Ama gelelim. Bir maç daha yapalım bakalım. Tamam, bu sefer tracking mod olsun. Ya enerjim yok ya bize. Enerjim yok. Alırız bir tane enerji, ne olacak? Ops. Yok. Tamam. Ne yapayım? Bunu alayım bari. Anlamadım da. Fan aldım, seyirci yani. Evet. Fransa ile yapıyoruz. Hadi be Türkiye'm. Yenersin. Good pass 8 metreden. Şimdi içeri kaçıyor. Gol! 1-0 öne geçtik. Hayır ya. Asist yaptım. Aa, çıkarttı. Buradan vurayım bari. Gol olur mu? Ben oradan kaleye vurmaya çalıştım. <laughs> Yanlışlıkla pas attım. Dak gol. Dak. Gol! 2-0 yaptık. İlk yarı bitti. İkinci yarı 3-0. Başlar başlamaz. Buradan atarım gibime geliyor. İnşallah da atarım yani. Ya bu nasıl vuruş ya? Çok kötü attım arkadaşlar. Gol! İşte böyle atarlar. Atarsın be abi. Gol! 4-0 yaptık. Yürü be Türkiye'm. İkinci sıraya yükseldik arkadaşlar. Bakalım bize. Oho! Çok güzel. Reklam giriyor araya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Başka bir bölüme kadar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, Mevzu Oyun'dan ben Serhat. Bugün sizlerle Futbol Star 2016 World Legend